Şimdi hızlı bir tur yapalım. Hızlı hızlı ama kısa kısa da olsun rica ediyorum. Çok da uzatmayalım yani. 2 saatte de geldik. Yarın Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Biraz da ekonomi diyelim. Memduh abi seninle başlayalım. Ne bekliyorsun ve Merkez Bankası'nın faiz kararının piyasalara etkisini nasıl öngörüyorsun?
Yani özel bankaların 36 ay vadeye aylık %5-16 gibi bir rakam faiz verdiklerine bakılırsa yarın faizler galiba bir 500 baz puan daha artacak galiba, bilmiyorum yani gibi geliyor bana. İyi mi olur kötü mü olur tartışmak istemiyorum. Ekonominin şartları bu. Normal şartlarda tabii ki kötü kötü olacak. İyi bir şey olur mu? En azından kredi faizleri de yükselecek. Kredilere talep düşecek. Bu şartlarda bankalar öyle kolay bir para da vermezler artık. Zaten pek de iyi durumda da değil pek çoğu. Yani böyle. Eğer konu buysa.
Yani şöyle anlıyorum ben senin yorumundan. Artık Merkez Bankası'nın faiz kararlarının da çok büyük etki yapmadığı, piyasayı etkilemediği günlerden geçiyoruz. Yani.
Sadece moral motivasyon açısından uluslararası ilişkilerde bak biz işte gayet ciddiyiz, kararlı bir şekilde gidiyoruz. Mesela Erdoğan'ın emeklilere 10 bin dolar seyyanen zam vermemesi, o dönemde aksine seçimden önce ne dedim? Zam faizleri artıracaklar dedim. Neden artıracaklarını da söyledim. Bütün bunların hepsi iç politikayla ilgili değil demiştim. Tamamı dış politikaya yönelik, dış iktisadi politikalara yönelik güven verebilmek amacıyla yapılacak şeylerdir. Gelişmeler de çok da kötü değil ama işte bizim insanlarımız hemen kızıyorlar. Mesela bakın 2023 senesi ilk 2 aylık cari açık diyelim 100 ise, 100 dolar ise 2024 senesi ilk 2 ayın cari açığı 30 dolar. Efendim bana itiraz ediyorlar dünkü yaptığım programda. Onlar ara madde ve şey almadık, perişan olacağız. Ya bırakın arkadaşlar. Yani bunlar çok demagojik tartışmalar. Şu anda Türkiye'nin cari açık vermemesi gerekiyor. Öyle bir süreçteyiz. Bunlar da bunu başardılar. Yani adamları eleştirirken beni alkışlıyorsunuz. Herkese değil bir lafım, kimilerine. Eleştirirken alkışlıyorsunuz. Adamlar iyi bir şey yaptığında iyi yaptılar dediğimde bana kızıyorsunuz. Ya olmaz ki. Olmaz. Yani bir insana iyi yaptığında iyi demezsen, sadece hep kötü dersen ben olsam inanmam. Biz niye iktidar medyasına inanmıyoruz? Tayyip Bey ne yaparsa yapsın iyi diyorlar. Bazı muhalefet var. Niçin onları da eleştiriyoruz? Tayyip Bey ne yaparsa yapsın kötü diyorlar. Bunlardan çıkalım artık bu tartışma, bu kavgalardan. İyi bir şey yapılmışsa iyi yapılmış diyelim. Kötü bir şey yapılmışsa kötü bir şey yapılmış.
Peki Memduh abi, bir de şu var.
İşte ben mesela Kuzey Kürt Devleti ile ilgili söyledim fikrimi mesela ben biraz önce.
Evet. Şimdi Memduh abi bir de şunu
Pardon. Mesela bakın, pardon, o konuda özür dilerim. Affedersin Ferit'ciğim.
Daha önce de sizin de ortak programlarda söyledim. 2003 senesinde ben Tercüman Gazetesi'nde yazıyordum. Tercüman Gazetesi'nde o zamanlar Tansu Hanım tabii halen danışman dedim ama çünkü Tansu Hanım genel başkan değildi. Baba Bush'la Tansu Hanım'ın görüştüğünü, Tansu Hanım'ın da bana telefon ederek konuyu anlattığını, benim de Tercüman Gazetesi'nde yazdığımı hatırlayacaksınız. O zaman konu şuydu. Avrupa Birliği'nin Türkiye'yi Avrupa Birliği'ne bir an önce kabul edilebilmesi için ortada Suriye'nin kuzeyinde seküler, laik bir Kürt devleti istiyordu. Kim? Amerika Birleşik Devletleri. Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanı kimdi? Oğul Bush'tu. Tansu Çiller'i Baba Bush aramıştı ve kendisinden Tayyip Bey'e bu konuda destek vermesini istemişti. Tansu Hanım da beni aramıştı. O nedenle o günden bu yana söylüyorum. Bu proje bitmiş değil henüz. Fakat tabii biz 2011'de öyle bir yanlış yaptık ki Tayyip Bey'le Ahmet Davutoğlu öyle fahiş bir yanlış yaptı ki tarihimizi değiştirdi, kaderimizi değiştirdi, istikbalimizi değiştirdi. Ne oldu? 13-14 sene belki gecikmiş oldu. Büyük ihtimalle önümüzdeki süreçte Suriye'nin kuzeyinde bir otonom Kürt devleti kurulacak yani. Artık bunun çıkışı yok diye görüyorum. Trump da gelse kurulacak, Biden da devam etse kurulacak. Kennedy'nin bağımsız olarak sürpriz yapma ihtimali var Amerika Birleşik Devletleri'nde deniliyor. Çünkü ikisinden de çok daha fazla miktarda bağış topluyor. Torun Kennedy. Ama bunların Amerika'nın dış politikası çocuklar değişmez. Demokrat da gelse değişmez. Cumhuriyetçi de gelse değişmez yani. Onun için çok geciktik.
Şimdi anladım.
Oradaki Kürtleri biz kontrol altına alabilirdik.
Peki.
Onlarla akrabalarımız bizde 25 milyona yakın Kürt yurttaşımız var. Dost olurduk. Bizim kontrolümüzde orada her türlü petrol gelirlerinden istifade etmek. Bakın Barzani ile bence iyi yapıyorlar. Ben onlara en başından beri destek veriyorum. Tansu Çiller Başbakanken de Barzani'nin pasaport süresi bittiğinde yine Tansu Çiller Başbakan'dı. Pasaport verdiler hem Barzani'ye hem Talabani'ye. Bunlar da doğruydu. Ben doğru buluyordum onları. Ya kavganın, gürültünün, hırlaşmanın hiç kimseye faydası yok. Ne zaman hırlaşmaya gidiyorsun? Kaybediyorsun kardeşim.
Şimdi Kerem, senden de aynı şekilde bu Merkez Bankası'nın yarınki faiz kararı ne öngörüyorsun ve piyasalara etkisini isteyeceğim yorumlamanı.
Ben
Ama bir de üzerine iki tane konu daha ekleyeceğim. Şöyle çünkü çok sonra uzuyor. Hızlı hızlı gidelim.
hızlı
Bir, bu Temmuz ayındaki emekli ve memur zammı ile ilgili çok soru var. Yani bir taraftan Mehmet Şimşek'in müdahalesi, Enflasyon artıyor diye. Diğer taraftan da vatandaşın da tepkisi, ya kardeşim artık bu ya geçinemiyoruz diyorlar. Temmuz ayında ne ola?
Ben ona asgari ücreti de ekleyeceğim ben ona.
Aynen öyle. Asgari ücret de önemli. Orada da bakan Işıkhan yok dedi öyle bir zam durumu falan demişti.
Yok.
O var. Bir de 3 şunu da ekleyeyim. Ya mali müşavirler şu anda bir isyan halindeler. Yani çalışma tempolarıyla ilgili bir eylem yapıyorlar bütün mali müşavirler. Bir de onların da bir şey durumundan konuşalım biraz, evet.
Öncelikle ben PPK'dan sabit bırakmasını bekliyorum faizin. Geçtiğimiz ay sabit bırakıp bu ay 500 puan arttırır diye düşünüyorduk ama o seçim öncesi bir döviz talebi oluştu. Durdurulamadı da, büyüdü çığ gibi. Şuyu vukuunu da geçti. Böyle bir dedikodu haline geldi ve dünyaya da Memduh abinin dediği gibi seçim sonuçlarından sonra şöyle olacak böyle olacak şeklinde o kaosu kaldırmamak amacıyla seçimden 4-5 gün önce faiz arttırdılar 500 puan. Ciddi de bir mesaj oldu hem dünyaya hem Merkez Bankası ile ilgili. Önemliydi bence ve değerliydi. Onu söyleyeyim önce.
Tabii CDS primleri bile düştü ondan sonra ya.
Önemliydi, önemliydi ve değerliydi yani. Ya şöyle söyleyeyim, hani o kadar büyük bir hamleydi ki yani Amerika Birleşik Devletleri dahil olmak üzere hiçbir hükümet seçimden bir hafta önce faiz indirmez yani. Hani bunu da söyleyeyim. İstediği kadar merkez bankaları bağımsız olsun. Bağımsızdır ama başkan der.
Faiz yükseltmez. Faiz yükseltmez.
Başkan der ki Sayın Guvernör önümüzdeki ay der. Yani bu ay olmaz der bu iş. Ama biz hem bir mecburiyet oluştu orada ve bunu uyguladılar. Bunun da dediğimiz gibi kıymetliydi, değerliydi o hamle. Ben o yüzden yarın sabit kalacağını düşünüyorum. Fatih Karahan'ın Washington'da bir think tank kuruluşunda bir açıklaması var. Biz faiz arttırım döngümüz tamamladık diye. Ama biliyorsunuz biz daha önce de bunu söylemiştik. Sonra üstüne 500 puan, hatta metne dökmüştük bitti faiz arttırımı diye.
Tabii.
Ben faiz arttırımından daha çok bundan sonraki faiz arttırımları gelebilir. Ben bekliyorum. Çünkü biz halen daha en yüksek enflasyonu görmedik. Biz Mayıs'ta 75'i göreceğiz diye düşünüyorum ben. O yüzden biz en yüksek enflasyonu görmedik ama oralara da çıkmanın tabii bir mantığı da var mı? Onu da ben kendi bildiğim, yani makroekonomi bilgimle açıklayayım. Mesela 75 üstüne de bir 5 koyalım. Reel faiz 80 faiz yapalım. Bunu kaldırabilecek Türkiye'de ne bir sektör var, ne bir kâr marjı var, ne bir işletme var. Bu da tabii mantık dışı. Ben sadece şunu görüyorum. Belki bundan sonra faiz arttırımları durabilir. Belki bir 500 puan daha artabilir. Ama bizim şöyle bir beklentimiz vardı. Yılın ikinci yarısından sonra biz faiz düşürmeye başlayacağız diye bir beklenti vardı. Bence o ortadan kalktı şu an. Ciddi bir şekilde. Hani en azından Kasım aralığa kadar öyle bir gündemi Türkiye'nin olamaz diye düşünüyorum.
Asgari ücret zammıyla ilgili başlayayım. Sonra emekliler, yani söylenen bütçe yok.
Peki.
Sıkı para politikası uygulanıyor. Maliye politikası uygulanmak zorunda, aynı zamanda buna eşlenik olarak bunu söylüyoruz. Tasarruf edilmeli. Kamuda da tasarruf başlamalı. Bunun yanında yapısal reformlar olmalı. Hep aynı hikayeleri anlatıyoruz, anlatıyoruz, duruyoruz. Burada biraz şeye döndü bu. Hani et tekrarı ahsen velev kane 180, yani biz güzel diye tekrar edip duruyoruz bunu ama bir sonuç alamıyoruz. Ama en azından şu an için ekonomi yönetiminin yaptığı hamleleri ben kötü görmüyorum. Mehmet Bey'in yanındaki ekibi yetersiz görmüyorum ama daha yeterli olabilir. Daha donanımlı.
Aynı fikirdeyim. Aynı. Bu ülke hepimizin çocuklar ya. Bu ülke hepimizin.
Evet.
Bu insanların hepsi bizim insanlarımız.
Donanımlı olabilir. Yani bugün Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanlığını kazansa, işte Ali Bey mesela ekonomiden sorumlu Ali Babacan Cumhurbaşkanı yardımcısı olsaydı da aynı şeyler yapılacaktı yani. Hani bu şimdi doğruyu doğru konuşalım. Eğri oturup doğru konuşalım diyoruz ya.
Aynen, aynen, aynen.
Ellerinden geleni yapıyorlar ama yalnızca bizim burada şöyle bir sıkıntımız var. Beklentiler bozuk. Hem yurt dışında hem yurt içinde beklentiler bozuk. Adamın canını okudular geçen hafta locals dedi diye İngilizce. Memduh abi de bilir. Ben de okuduğum, ben locals demeyen her yerde locals diyorlar buna. Yani İngilizce yazılan raporlara Diyanet İşleri Başkanı'ndan iyidir yani. Onun Arapçasına göre benim İngilizcem fena değil.
<laughs>
Bütün locals denir yani buna. Our citizens, vatandaşımız diye geçmez. Yani bu bir ekonomide bir terim haline gelmiş bir şeydir. Canını okudular adamın hem oradan hem buradan. Orada da bir kabahati yoktu. Onun da altını çizeyim burada yeri gelmişken Mehmet Şimşek'in. Ama önümüzdeki günler bize zor günler vaat ediyor. Eğer gerçekten asgari ücrete mesela ara zam olmayacaksa 9 ay daha asgari ücretli 17 bin lirayla gidecek demektir. Neden 9 ay biliyor musunuz? Diyeceksiniz Nisan bitti, 8 ay kaldı. 9 Ocağın sonunda 1 Şubat'ta alınıyor yeni maaş. Yani 9 ay daha ve hala da biz en yüksek enflasyonu görmemiş olmamıza rağmen asgari ücretli 17 bin lirayla gidecek. İşte bu 10 bin liraya emeklilerle olan konuyu gördük, yaşadık. O 17 binli asgari ücretliler ne olur? Nasıl reaksiyonlar gelişir? Bunun siyasete yansımaları nasıl olur? AK Parti'nin oy oranlarına bunun yansıması nasıl olur? Bunları artık zaten hepimiz değerlendirebiliyoruz. Emekliyle memurla alakalı olarak da yani yok, yani Tayyip Bey söyledi açık açık yok. Bir de sadece şey de değil. Şimdi bizim Merkez Bankası, evet, para basma yeteneği olan kurum, makine orada. Basarsın ödersin. Bugüne kadar da öyle yapıldı. Ama işte o yapıldığından beri de hep bir sıfır gidiyor, bir sıfır gidiyor. Yani hayal de olsa gidiyor. Yani şu anda 100 lira 10 lira oldu. 100 lira 1 lira olur. Bunun da sonu gelmez. Çünkü yurt dışında da sizin söz verdiğiniz, angaje olduğunuz kurumlar var artık. Yani onlar size diyor ki veremezsin bu zammı. Bunu yapamazsın.
Ya o zaman şöyle mi anlıyorum abi? O zaman şöyle mi anlıyorum? Temmuz ayında asgari ücrete zaten zam yok.
Ama emekli ve memur zamlarında neydi o? %20 civarında bir düzenleme mi olacak gibi gözüküyor yani.
Ya evet, o olacak ama ben asgari ücretle de ilgili bir şey yapılmak zorunda olduğunu düşünüyorum.
Zorunda olacak yani.
Yani bilmiyorum ne olur, Allah yardımcısı olsun hükümetin. Yani çünkü asgari ücretlinin daha fazla olsun, hükümetin de olsun. Çünkü burada bir reaksiyon gelişiyor. İnsanlar evine zaten çok dar gelirli bir şekilde yaşamaya çalışıyor. Evine ekmek götürmekte zorlanıyor. Burada da böyle zor, yani zor, zor bir dönem bekliyor.
Acı çekecek sevgili
Yaşayan bir tek.
Şimdi
seyirci. Evet.
Keremciğim, emekli maaşları Haziran sonunda artmak zorunda. Neden? Kanun. Memur maaşları artmak zorunda.
Hı hı.
Kanun var.
Kanun.
Hı hı.
Ne kaldı geriye? Asgari ücret kaldı geriye.
Onu da Memduh abi beklenen enflasyona göre arttıracağız diyorlar. Beklenen enflasyon
Ben işte tabii onu yapacaklar. Onu Tansu Çiller hükümetler döneminde de yapıldı. Kemal Derviş döneminde de yapıldı ekonomi yönetirken.
o da ne kadar doğru.
Ben bu bankaların bu mevduat faizlerini Merkez Bankası faiz arttırmadan arttırmalarını bana öyle geliyor ki sanki asgari ücreti de artıracaklar. Bir sene daha belki bazı konularda bir deneme yapacaklar. Çünkü dediğim gibi aksi halde bu önümüzdeki bir seneyi sıkı kemer, çok sıkı kemerle geçirirlerse 2026 yılının Şubat ayında Devlet Bahçeli kesinlikle ortaya çıkacaktır. Kalıbı bozarım bak.
Abi niye Devlet Bahçeli? Niye Devlet Bahçeli diyorsun yani erken seçimle ilgili?
Ya bazen ne diyoruz ya, komplo teorisi gibi ya, herkesin bir görevi var ya. Meral görevini yaptı. Kullandılar Meral'i, attılar işte gitti. Devlet Bahçeli'nin de büyük ihtimalle
Ama işte Memduh abi bu zamlar yapıldığı takdirde de biz kuyruğunu kovalayan kedi gibi peşinde enflasyonu bu şekilde de bizim düşürmemiz mümkün değil yani.
tabii ben ama unutmayalım.
Hani biz öyle kuyruğunu kovalayan kedi gibi hep arkasından koşuyoruz.
Bak
Yani bizim sıkıntımız talep enflasyonu yani şu anda.
Keremciğim, bak canım, hatırlamayabilirsin. Refah Yolu hükümeti sevelim sevmeyelim halk tarafından tuttu. Niçin tuttu? Eşel mobil sistemi uyguladılar. Bir sene iktidarda kaldılar. Eşel mobil sistemi uyguladılar.
Akaryakıt.
Her ay gelen zam kadar, enflasyon fiyat artışı kadar memur maaşlarını artırdılar. Hatta biz özel sektörde, ben Akşam Gazetesi'nde yazıyordum. Özel sektör olduğu halde Akşam Gazetesi, Şahıs Gazetesi, biz bile her ay aynı şekilde enflasyon kadar maaş zammı alıyorduk. Haliyle de kimse hayatına şikayetçi değildi. Neden? Hayat pahalanmıyor ki. Fiyatlar artıyor ama hayat pahalanmıyordu. Hep söylüyorum.
Ya bir kalıp peynir alan adam bir kalıp peynir alabilmeye devam ediyor. Konu bu.
Bravo. Yani ben diyordum ki bu ay bir kalıp beyaz peynir alıyordum maaşımdan. Yine bir kalıp alıyordum. Ona koymuyordu. Yani Temel'in 50 liraya benzin alması gibi.
Şimdi o yarıma düşerse ne olur? Biz onu konuşuyoruz.
Ha, ya ben maaşımla diyelim ki 3 depo benzin alıyorsam benzine zam geliyordu ama bir ay sonra ben yine arabama 3 litre benzin koyuyordum. Şimdi bu yöntemi deneyebilirler. Bak deneyecekler demiyorum. Deneyebilirler. Çünkü çok ağır yara aldılar. Ama bu kime göre? Recep Tayyip Erdoğan bu seçimleri kazanmak istedi ama kazanamadı diyenler için söylüyorum. Ben Recep Tayyip Erdoğan bu seçimleri kazanmak istemedi. Başına bela almak istemedi. Çok büyük ihtimalle 9'unda da gidecek. Biden da kabul edecek. Bugün benim akşam üzeri bir konuğum vardı. İşte Amerika Birleşik Devletleri Illinois Üniversitesi'nden siyasal bilimci Bihter Tömen hanımefendi konuğumdu. Onunla da konuştuk buralarda. Diyor ki yani Amerika Birleşik Devletleri'ndeki 9 Mayıs gezisinin iptaliyle ilişkin hiç ne bir medyada ne bir kulis hiçbir şey yok diyor yani öyle bir şey.
Algı, algı, her şey algı.
Yani büyük ihtimalle bunlar IMF ile belki de anladılar bile.
Benim de inandırmışlar. Ben de bulamadım çünkü bir yerde. Neden iptal olmuş diye sordum biraz önce. Yani ben de
Yani benim görebildiğim, bakın bunların hiçbirisi bilgi milgi değil he. Sonra birileri bana gene söylemesin kimse. Siz daha iyi. Benim görebildiğim Erdoğan bu ekonomi politikalar konusunda samimi. Benim görebildiğim samimi. Mehmet Şimşek'e müdahale etmeyecek. Hele bir de bu son...
çok özgüvenli zaten. Mehmet Bey çok özgüvenli. O konuda hiç beklemiyor yani.
Ben öyle görüyorum. Ve çok kötü 1,5 sene geçireceğiz hep beraber.
Çok acı olacak.
Yani 2024-2025 senesi sonuna kadar çok kötü 1,5 yıl geçireceğiz.
Acı olacak.
İş adamı da, esnaf da, memur da. Ama ondan sonra ne olacak? Ondan sonra da bakın iddia ederek söylüyorum. Bu Devlet Bahçeli, bu Erdoğan'ı o ekonomi berbatlığı durumunda öyle bırakmaz. Recep Bahçeli iktidar olmayı hiçbir zaman istemedi. Ecevit hükümetinde de istemedi. Neydi Ecevit hükümetine girerkenki amacı? Neden diğer iki sağ partiyle girmedi de Ecevit gibi sol bir partinin başbakanlığını kabul etti? Devleti diğer sağcılarla paylaşmamak için. Ve Devlet Bahçeli'nin MHP'lileri devlette en çok yuvalandırdığı dönem Tansu Çiller döneminden sonra Tansu Çiller'in de bir hatasıdır. Doğru Yol Partili olduğu halde hep MHP'li ülkücüler, işte o Cihan Paçacılar, ne bileyim yanındaki MHP'li kadrolar, Ünal Erkanlar falan.
Celal Adan.
Celal Adan daha o iktidar zamanında il başkanıydı. Onlar devleti baya baya bir MHP'lilerle doldurdular. Devlet Bahçeli 1999-2002 arasında tamamen hakim oldu. Yani ne Doğru Yol Parti ne Anavatan Parti, onlar hiçbir şey yapamadılar.
Bahçeli iktidar olmaz. Niçin olmaz? İktidarın sorumluluğu var. Fiyat artışları, enflasyon, kötü hava koşulları, elektrik yok. Bir şeyler oldu mu iktidar ortakları kim olursa olsun etkilenirler. Nitekim 2002 seçimlerinde Devlet Bahçeli istedi. Baraj altında kaldı kendisi de. Şimdi bütün bunları bilen Devlet Bahçeli şunu istiyor. Ben iktidar olmayayım. Bu seçimlere de öyle gitti. Tayyip Bey yine olsun. Zamlardan Tayyip Bey sorumlu olsun. Vergi artışlarından Tayyip Bey sorumlu olsun. Petrol fiyatlarından, enerji fiyatlarından, her şeyden Tayyip Bey sorumlu olsun. Ben yine benim ekiple, benim adamlarıma İçişleri Bakanlığı'nda, Adalet Bakanlığı'nda, hatta gerekirse Sağlık Bakanlığı'nda, işte Milli Eğitim Bakanlığı, şurada burada bakanlıklarda iş bulayım olayı. Meral Hanım'ı niye istemiyor yanına İYİ Parti'yi? Kadroları, devletteki kadroları paylaşmamak için.
Bence görevinde kalmalı diyor zaten. Bence.
Ya işte şimdi görebildiğim kadarıyla Devlet Bahçeli Tayyip Bey'i %52'den %25'e kadar düşürdü. Son darbeyi vuracak. Ne zaman? 2026 Şubat'ta. Hangi şartta?
Abi.
Sıkı para politikasını kararla sürdürürse. Ama Recep Bey bir bakarsın der ki ya bu oyunu gördük işte Mehmet Metiner şimdi onu söylüyor. Bence onu söylemeye çalışıyor. Devlet Bahçeli oynuyor bizimle diyor. Bizimle oynadı bugüne kadar diyor. Devlet bakarsın da Bahçeli şey der ki Erdoğan yok kardeşim ya ben istemiyorum. Ben bir seçim daha kazanacağım. Her şeye rağmen ben de Refah Yol döneminde olduğu gibi verin kardeşim şeyi Eşel Mobil'i. Ecevit 78-79'da Eşel Mobil'i uyguladı. Sendikalara her ay maaş, 2 ayda bir ikramiye işçilere, çalışanlara. O zaman tabii ne oluyor? Enflasyon oluyor ama hayat pahalılığı olmuyor.
Ya biz de bir nevi bugüne kadar öyle geldik zaten.
Tayyip Bey
Buraya kadar.
Şimdi burada bir gündeme bir şey söyleyeceğim burada.
aynen öyle geldi. Aynen öyle.
Siz tabii ikiniz de ekonomi konusunda bilgili isimlersiniz. Doğal olarak ekonomi bilimi çerçevesinde yorumlar yaptınız. Ben de zaman zaman işte yaptığımız yayınlarda bu ekonomi konularına hep giriyoruz elimizden geldiğince. Haklısınız, doğru. Yani tamam işte Mehmet Şimşek'in politikaları bir yere kadar Türkiye'nin ekonomik sorunlarını çözmeye yönelik. Yapacak başka bir şey yok. Haklısınız ama şimdi
Yapacak bir sürü şey daha var. Ama yani bir kısmını yapıyorlar. Ama daha müthiş şeyler var.
ama ben şöyle bakıyorum.
Daha yapacak çok şey var.
Ben de hani bugüne nasıl geldik? Bunun bedelini kimse ödemiyor ya. Ona çıldırıyorum yani. Yoksa tamam yani içinde bulunduğum
Yo, vatandaş ödüyor işte. Halk ödüyor.
vatandaş ödüyor bedelini.
Vatandaş
Şimdi bunu
Emekli ödüyor.
garip garip gureba ödüyor.
İşçi ödüyor.
Garip gureba zengin ödemiyor. Servet transferi zengin ödemiyor.
Evet tabii zengin ödemiyor. 2 milyon aile var ki Türkiye'de bunlar onu ödemiyor Ferit.
Enflasyon
Onlar aksine bundan nemalanıyor bile yani.
tabii.
Şu anda baktığımız zaman enflasyon tamam gözüküyor öyle böyle ama ayda da %5 faiz iyi para yani.
Şimdi faiz Tunç Şatıroğlu Hoca var, ekonomist, belki bilirsiniz.
Parası olanlar için. Tabii.
Güzel söylüyor.
Diyor ki faiz lobisi diye bir şey yoktur. Enflasyon lobisi diye bir şey vardır diyor.
Ha, bravo tabii canım.
Enflasyon lobisi var.
Aynen. Ama şuna bakmak lazım arkadaşlar.
Şimdi
Birleştiren, gibi daha birleştiren bir sistem.
Hep tek yönlü bakmamak. Hep tek yönlü de bakmamak lazım. Yani efendim işte boykot yapalım da esnaf zam yapmasın. Ya ben çocuktum, duyardım, zam başlamıştı Menderes dönemi. Son dönemlerin Menderes'in hakikaten çok enflasyon, çocuk olduğum halde hatırlıyorum. Nereden hatırlıyorum? Git kıyma al derlerdi. Bir ay önce diyelim ki 5 liraya aldıysam bir kilo kıymayı bir ay sonra alırdım 6 liraya, 6,5 liraya, 5,5 liraya neyse. Zaten sonra 27 Mayıs oldu. Yani şimdi attık o dönemlerde enflasyonu. Sonra bir darbe, askeri darbe geldi. Fiyatlar biraz durur gibi oldu falan. Ama 12 Eylül'de de aynı şey oldu.
Silah zoruyla.
Yani silah soruyla. O zaman duyardım. Derlerdi ki dedem rahmetli, bizim halk insanları bunlar. Asacaksın birkaç tane kasabı, manavı, bakkalı, bak bakalım bir daha yapıyorlar mı? Sonra o zaman ben de inanırdım onlara. İktisat okumaya başladıktan sonra baktım ki işte onların dediği gibi değil.
Asarak olmaz.
Şimdi abi ben bunu nereye
Üretemiyorsan, bak kardeşim üretemiyorsan ama talep buluyorsa fiyat artacak.
Ya yapmadık mı Memduh abi? Soğan depolarını bastılar, patatescileri yakaladılar.
Neye yaradı? Neye yaradı?
Ha, stok ayıp bir şey değil ki ya. Stok suç değil yani.
Hayır ya, serbest piyasa Ecevit yaptı rahmetli, anlattım ben. Ticaret Bakanı Teoman Köprüler'le bayağı bir tartıştık. Bayağı hem de tartıştık. Yanlış yapıyorsun demiştim. Hem siz kendinizi yakıyorsunuz hem Türkiye'yi yakıyorsunuz. Bize fiyat kontrol komitelerinden belge geliyordu. Zam yapamıyordu fabrikalar. Ben genel müdürdüm. Ya böyle şey olur mu ya? Ne yaptım? Bir tane satış şirketi kurdum. Ticarethane, ticaret şirketi. Onları kontrol edemiyorlardı. Fabrikadan zamsız fiyattan yazıyordum. Faturayı kesiyordum kendime. Yani şirket, distribütör şirketimize. Oradan o yüksek fiyattan da bayiye satıyordum.
şimdi
Başka kara borsa yapıyordum mecburen. Ben değil, bütün herkes yapıyordu kara, yani ben derken bizim şirketimiz değil. Ve bunları ben Teoman Köprüler'e anlattım. Aradan zaman geçti. O zaman kaç? 78 olması lazım Teoman Bey'le tartıştığımızda. 2005 ya da 2004 yıllarında mı o zamanlar Teoman Bey'le Caddebostan'da Bülent Çıtıroğlu diş doktoru. Orada karşılaştık, bizim ailemizin diş doktoru. Tabii o beni halen Tansu Çiller'in danışmanı olarak tanıyor, gazeteci olarak. Dedim hayır Sayın Bakan. Sizin de 1978'de hani o sizin dedim odanıza zorla giren genç bir genel müdür vardı. O bendim dedim. Aa dedi. İnanın hiç aklıma gelmemişti. Hatırlıyor musunuz o gün? Ne dedim size dedim o gün? Yapmayın. Bırakın. İsteyen istediği fiyattan satsın. Siz faturaları kontrol edin. Yeter ki fatura kessinler. Yeter ki mallar piyasada. En pahalı mal olmayan maldır. Hem siz kaybediyorsunuz hem Türkiye'yi kaybettiriyorsunuz dedim. Hatırlıyor musunuz dedim. Hatırlıyorum, haklıymışsınız dedim.
Ya şimdi bunlar da yapıyor.
Şimdi bunu ben deminki
Olmaz ya. Başa çıkamazsınız ya.
Evet.